Merhabalar. Ee, hepimizin o iş ne durumdaydı acaba diye e-postalar arasında kaybolduğu olmuştur. Ya da Excel'lerle boğuşurken kendini Excel mühendisi gibi hissettiği. Hala bu kadar el yordamıyla iş takip etmeye çalışmamız pek normal değil. Dijital dönüşümle birlikte süreçlerimizi olması gerekene yaklaştırmaya çalışıyoruz ama bu olması gerekene uyamadığımızda ne oluyor? İşte tam da bu oluyor. Her firmanın kendine özgü bir yoğurt yiyişi var ve buradan doğan ihtiyaçları E R P, C R M gibi uygulamalarla ya da yazılım geliştirme projeleriyle karşılamaya çalışmak riskli ve maliyetli. Nodify olarak yola çıkış noktamız, e, bu problemi çözmek ve bunu yaparken zaman, kalite, maliyet üçgeninde dengeyi sağlamak. Bunun için low code yapıda bir B P M platformu geliştirdik. Kod yazmadan sürükle bırak araçlarla ihtiyaca özgü süreçler ve form ekranları tasarlayabiliyoruz. Doküman yönetimi sayesinde dokümanları oluşturabiliyor, işleme alabiliyoruz. A P I konnektörüyle bütün uygulamalarla hızla entegre olabiliyoruz. Çevrim içi ve çevrim dışı çalışan mobil uygulamamızla işleri her an her yerden takip edebiliyoruz. Ee, dashboard ile K P I yönetimi yapabiliyor, zamanlanmış işler ve bildirimlerle tekrar eden işleri otomatize edebiliyoruz. Kolay kurulum, kolay, e, öğrenme ve kolay uyarlama özelliklerimizle hem iş ortaklarımızın hem son kullanıcılarımızın zaman ve paradan tasarruf etmesini sağlarken, kolay değişiklik özelliğimizle, e, firmaların değişime ayak uyduran değil, değişime liderlik eden firmalar olmasını sağlıyoruz. Nodify B P M kullanım alanı geniş bir platform. Ee, birden çok ekibin paralel ve koordine çalışmasını gerektiren doküman yükü yüksek süreçler en yaygın kullanım senaryolarını oluşturuyor. Burada gördükleriniz Nodify B P M ile yönete-, yönetebileceklerinizden yalnızca birkaçı. Kullanım alanı bu kadar geniş olunca pazar da büyüyor. Globalde on yedi milyar dolarlık bir pazardan söz etmek mümkün. Üstelik bu pazar yıllık yüzde on sekiz oranıyla genişlemeye devam ediyor. B P M pazarı çok oyuncunun olduğu ancak büyük oyuncular tarafından domine edilmeyen bir pazar. Dolayısıyla inovatif, e, birkaç özellik pazarda fark yaratıyor. Doküman yönetimi özelliklerimizin ürün içinde hazır bulunması rakiplerimize karşı, e, avantaj sağlıyor. Konfigürasyon özelliklerimiz şu an rekabetçi bir seviyede, bu alanda sürekli gelişmeye devam ediyoruz. Rakiplerimize karşı bizi öne çıkaracak en önemli, e, özelliklerse çalışmalarına başladığımız Süreç Bankası ve A-Designer adını verdiğimiz yapay zeka destekli süreç tasarımcısı. Gelir modelimizi üçe ayırdık. Proje gelirleri son kullanıcılarımıza verdiğimiz hizmetlerden elde ettiğimiz gelir. Bu alanda mevcut büyüklüğümüzü koruyoruz ve son kullanıcılarımızla etkileşimde olmaya devam ediyoruz. Lisans gelirleri tarafında oluşturduğumuz partner ekosistemiyle, e, satış ve projelendirme faaliyetleri iş ortaklarımız tarafından yürütülürken biz ürüne odaklanıyoruz. Süreç Bankası tarafındaysa iş ortaklarımızın uzmanlıklarını daha geniş kitlelere ulaştırarak karşılıklı gelir elde etmeyi hedefliyoruz.
iki bin yirmi iki yılında faaliyete başladık ve tamamı yurt dışı pazarlardan olan bir satış geliri elde ettik. iki bin yirmi dört yılında Nodify B P M, üç ülkede dört iş ortağıyla binden fazla kullanıcısı olan bir ürüne dönüştü. Hedefimiz bu yıl başlattığımız Sage E R P iş ortaklığıyla İngiltere ve Avrupa pazarında büyümek, uzun vadede Amerika pazarına açılmak. Nodify ekibi olarak oluşturduğumuz iş ortağı ve müşteri ağımızdaki isimlerden bazılarını burada görebilirsiniz. Almayı hedeflediğimiz yatırımla teknik ekibimizi güçlendirmek ve A-Designer çalışmalarını hızlandırarak B P M dünyasında yapay zeka kullanımına farklı bir bakış açısı kazandırmak istiyoruz. Bizi rekabette öne çıkaran en önemli özelliğimiz ise ekibimiz Nodify Teknoloji'yi on beşer yıllık iki firmanın UTech ve DocPlant'in tecrübelerini birleştirmesiyle kurduk. E, altı kişilik güçlü ve deneyimli bir kurucu ekibimiz var. Özetle Simplify, Amplify with Nodify diyoruz.